Evet hanımlar, şimdi amigurumi nasıl örülür? Amigurumi'de hangi malzemeleri kullanacağız? Önce onları tanıtacağım. Daha sonra da sizle birlikte bir amigurumi öreceğiz. Evet, bu şekilde bir Spiderman ördük arkadaşlar. Şöyle boyu 42 santim. Şu şekilde arkası. Kollar böyle. Buralarını işleme yaptık. Diğerleri de düz bir şekilde. Buralarında keçeleri var. Ve ellerimiz. Bu şekilde bir kedimiz var. Sarı kedimiz. Ve bu ürünümüz sesli. Şöyle buralarımızda bıyıklarımız. Bu amigurumimizin de arkadaşlar 35 santim. Bu şekilde kuyruğumuz. Evet, burada da bir köpekçiğimiz var. Şöyle. Bu amigurumimiz de yine 35 santim arkadaşlar. Şu minnak bir kuyruğumuz var. Amigurumi'de örerken şunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. İp kalınlıklarımızın hepsinin aynı olması gerekiyor. Mesela bu benim aldığım bir ince ip. Yani ince iple kalın ipi bir şekilde öremezsiniz. Çünkü şey olaraktan, örgü olaraktan çok iyi düşmüyor. Aralarında boşluk kalıyor, sıkıntı oluyor. Eğer örecekseniz hepsini ince alın ürünlerin. Diyelim ki hepsini öreceğim. Üst ve kıyafetleri kafasında hepsini aynı ince iple alın. Kalın örmek istiyorsanız yine aynı şekilde komple kalın ipler alın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bir de bu inceleri örmek biraz sıkıntı veriyor. Tığınızın ucunun da ince olması gerekiyor. Yoksa bunu üçle falan ördüğünüz zaman çok boşluk olur. Amigurumi'de önemli olan biraz da sık örmektir. İçindeki elyaf bozulmasın, dağılmasın diye. Sık örmezseniz arkadaşlar sürekli şöyle yaptığınız zaman içerisindeki elyaflar çıkacaktır. Hoş bir görüntü olmayacaktır. Örgünüzün ama böyle çok da nasıl diyeyim, hani tığdan geçmeyecek kadar da bir sıklık değil. Orta bir sıklıkta örmeniz gerekiyor. Araları boşluk olmasın diye. Şimdi ben bu köpeğimi örürken ten rengi kullandım. Bunu Nako pırlanta aldım ten rengi de. Diğerini bulamadım. Nako pırlantamız bu şekilde. Şu anda artık kalan iplerimi gösteriyorum ben size. Şöyle kalınlıkta arkadaşlar ipleri. Bilmiyorum. Şöyle kamerayı biraz daha yaklaştırayım isterseniz. Şöyle. Hepsini aynı kalınlıkta öreceğiz. Yan derç aldım. Yine aynı şekilde. Nako pırlantadan komple de örebilirsiniz. Hani Yani koton olması gerekiyor iplerin. Öyle diyeyim. Kar topu yine. Amigurumi ipleri. Özellikle mesela bu tarz ipler de satan var. Hani yandan içinde hani bu şekilde yazmıyor ama kar topunun amigurumini de alabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle amigurumi ipleri 50 gram oluyor. 50 gram ben aldığım zaman diyelim ki böyle bir oyuncağa tam tamına yetiyor. Ama ben mesela bunu tek aldığım zaman bundan iki tane almak zorundayım ten renginin. Çünkü ten rengi buna iki tane gidiyor arkadaşlar. Kafanın büyüklüğünden dolayı. Ben de hani biraz ekonomik olsun diye açıkçası Nako pırlantanın ten rengini aldım. Çünkü yandaçlar ve kartopular 6 lira. Nako pırlanta 7,5 lira. Yani iki tane alacağıma bir tane Nako pırlanta aldım. Bu şekilde de güzel bir model elde ettik. Bir de şöyle ben size göstereceğim. Hani buralarda hangi teknikleri uyguluyoruz. Hani gözlerimi de göstereyim ben size unutmadan. Şimdi modelin yapısına göre diyeyim ben size. Bir amigurumi ördüğünüz zaman göz yapısına dikkat etmeniz gerekiyor. Kafa büyükse ona göre bir göz seçin arkadaşlar. Ben mesela gözü tam ayarlayamadığım için küçük oldu. Ama bakın bu şekilde ördüğüm 35 santimliğimi. Bakın arkadaşlar, bunda gözler daha tok durdu. Yüz yapısına göre gözlerinizi alacaksınız. Bu benim 35 santimliğime aşağı yukarı 12 milimlik falan göz gitti. Ben size gözleri de göstereceğim. Bunlar vidalama göz diye geçiyor arkadaşlar. Çocuklar için en sağlıklısı olan gözler. Çünkü biliyorsunuz çocuklarda hani bunun buradan çıkma tehlikesi olduğu için bu vidalama gözlerden çıkmıyor. Bunlar mesela 12 santimlik bir göz. Ben böyle sürekli ördüğüm için internet sitesinden aldım, daha uygun oluyor diye. Aşağı yukarıda gözlerin tuhafiyede fiyatları 1 lira, 1,5 ile 2 arasında. Bakın arkadaşlar, bu da 8 milimlik bir göz. Bu şekilde. Böyle arkası da var yine kelepçeli. Şey de alabilirsiniz. Hani derseniz ki ya hani biraz ekonomik olsun, sadece hani bir tane öreceğim ben diye. Bilmiyorum hatırlar mısınız ama bu inci şey olur, düğmeler olur. Gömleklerin özellikle buralarında iliklemek için inci düğmelerden de gözler yapabilirsiniz. Onların tanesi de 50 kuruş falan. Biraz daha ekonomik olması açısından derseniz. Yok hani vidalama olsun derseniz vidalama da alabilirsiniz. En küçük gözümü de göstereyim ben size.
Mesela bir tane kuzucuk yapmak istiyorum. İlk amigurumi hem eliniz alışsın diye arkadaşlar. Bu da en küçük gözüm. Şöyle. Daha size kuzucuğumu da göstereyim bu arada. Evet arkadaşlar, en küçük göz demiştim. Bu da benim kuzucuğum. İlk yaptığım amigurumi. Gördüğünüz gibi ana kuzusuyla ördüm. Biraz çocukların elinde olduğu için tabii ip olarak biraz yıpranmış. Bakın şu şekilde. Mesela bu amigurumi hani nasıl yaptığımızı, bu zincirleri, ayakları, ana kuzusunu. Ben ana kuzusu kullanmayacağım. Biraz örmesi zor bir ip açıkçası. Bunun yerine kadife bir ip alacağım. O şekilde size bu videomu amigurumi başlangıç diye başlatacağım arkadaşlar. Pardon, bunu tanıtım diye başlatalım. Diğer ikinci videomuzda başlangıç olarak olsun. Bu şekilde size tek tek nasıl örüldüğünü, nasıl yapıldığını, nerede nasıl bir teknik uyguladığımızı, ağızları mesela aynı bu şekilde köpeği nasıl bir işleme tarzında yaptığımızı o şekilde göstereceğim arkadaşlar. İp seçimlerimizi gördük. Mesela bu da yine Yandaç markası, kırmızı. Bakın böyle kalın. Orta kalınlık diye geçiyor. Hani o internette de alacak olursanız hani ince var, çok ince var, çok kalın var. Bunlar orta kalın diye geçiyorlar. Hani internetten de almak isterseniz orta kalın alabilirsiniz. Yoksa direkt dediğim gibi şeyle örecekseniz, nako pırlanta ile örecekseniz komple nako pırlanta alın arkadaşlar. Tığımı göstereceğim ben size. Ben genellikle 3,5'u göstermiyorum. Kartopunu almıştım 2,5 numarasını. Bir de 2 numarayı almıştım. Genellikle 2 numarayı örüyorum arkadaşlar. Yani burada da mesela hani 3 falan demiş. Aynen. 3 falan demiş. Ben hep 2 ile örüyorum. 2 ile de tok duruyor. Hani mesela bunu da 2 ile ördüm. Gördüğünüz gibi. Diğer örümcek adamı da 2 ile ördüm. Hepsi tok duruyor. Bir sıkıntı vermiyor. Şimdi şu borularımız var. Elektrik borularımız. Bunları aynı şekilde amigurumi'de kullanacağız. Hani şöyle tellerimiz var. Bu 2,5 santim diye geçiyor. Bunlar da soracak olsanız örümcek adamda ben kullanmadım. Çünkü çocuğun yaşı küçük olduğu için bir sıkıntı olur gibisinden. Örümcek adamın iç mekanizmasına yerleştiriyoruz. Aynı bir iskelet şeklinde yapıyoruz bunu arkadaşlar. Bu tellerle. Hem böyle hareket ederken sabit duruyor kolları falan ama ben buna ilk yaptığıma yerleştirmedim. Bu şekilde tellerimizden lazım olabilir. O şekilde başlarken hani malzemenizi hazır tutun ki aramayın. Mesela bu amigurumiyi örürken Bu borudan kullandım ben. Siz hareketli bir şey örmek isterseniz elektrik telinden alacaksınız. Hani kolları hareket etsin, bacakları hani diyelim ki oturtturacağım, sabit kalsın. O şekilde bu telden kullanacaksınız. Boyunda bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci bir videomda size amigurumi'nin hangi işlemler yaptığımızı, arttırma, eksiltme, onları göstereceğim.